Körfez Otomasyon İşbirliği ile hazırlanan Aydın Kompanzasyon. Ya selfie çekiyorum ya, anasını satayım. Kamera solda. <laughs> Ben sağa sağa bakıyorum. Ee, bazen arkadaşlar diyorlar hocam öyle bakıyorsun. İnan kafam karışıyor arkadaşlar. Neyse şöyle ışığa doğru bakayım. Körfez Otomasyon İşbirliği ile hazırlanan Aydın Kompanzasyon kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir yerin e, arızası vardı. Arızasından sonra yol üzerinden geçerken <clears throat> işletmemize bir uğrayayım dedim. Farklı bir işletmemiz vardı. İyi ki uğramışım. Burada bir arıza meydana gelmiş. Şimdi o arızaya ivedi bir şekilde müdahale edeceğiz. Hem sizler için de güzel bir tecrübe olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben buraya geldiğim zaman röle bu haldeydi.
Endüktif ve kapasitif değer fırlamış, S V C ise deliler gibi çalışıyor ve ses yapıyordu.
Hemen müdahale ettim, kapattım ne var ne yok diye bir kademelere baktım. Ve burada iki tane arıza gördüm. Bunlardan birisi ne mi arkadaşlar? Hemencik bakalım. Ne yapıyoruz? Hemen bunu pat diye kapatıyoruz. Ölçümlerimizi yapıyoruz. sıfır, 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 sıfır ve sıfır. Buna geliyoruz. Ana değer gösteriyor. Değer gösteriyor. Değer gösteriyor. İşte diyorum ki bu kontaktörüm arızalı. Bu kontaktörü al götür değiş. Burada işler düzelecek mi? Tabii ki düzelmeyecek. Burada başka bir arızamız daha var. İşte bahsettiğim mevzu benim bu arkadaşlar. İşin özeline değil, işin geneline bakacağız. Bizler bazen yaptığımız işlerde tüme varım. Bazı yaptığım işlerde tümden gelim yapacağız. Bizlerin gözü açık olmak zorunda. Hani bazen diyorlar işte kullandığınız komponent sayısı kaç tane ki? İşte kullandığımız komponent sayısı kaç tane ki ama bunların geneline bakmamız lazım. Mesela neye bakmamız lazım? Hadi gelin hep beraber bakalım. Burada bir kadememiz var. Bakıyorum sıfır. Bakıyorum sıfır. Bakıyorum sıfır. Değil mi? sıfır, sıfır, sıfır. Ama şimdi bakın. Sigortasını açacağım rölenin. Şöyle geniş açı alayım. Pat. Açar açmaz fazın tekini verdim. Ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş amper. yirmi dört amper. yirmi dört amper. Peki röle devrede mi? Hayır, devrede değil. Devreye girsin bizim rölemiz. Hala üçüncü kademe devrede değil. Bakın bir ve beşi çekti. Bu bizim üçüncü kadememiz.
Bu hala devrede. Aptallaşacak çünkü. Bir onu çekecek, onu bırakacak. Neden? Çünkü buna sorarsan mesela şu an üçüncü kademeyi çektim diyor. Aslında üçüncü kademeyi çekse de çekmese de o kademe çekili kalıyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi bu on sekiz kademeli bir röle. Bu on sekiz kademenin her birisinin içerisinde arkadaşlar kartın üzerinde küçük küçük röleler var. İşte bizim bu cihazımızdaki bu küçük röle, üçüncü kademedeki röle takılı kalıyor, yapışık kalıyor. Yapışık kaldığından dolayı şimdi biz bunların bağlantılarını yaparken, biz buradan rölelerin bağlantısını yaparken bunlar L bir, L iki, L üç nötr. Bunlar akım trafo uçları. Ne yapmış arkadaşlar? Mesela bunu yapan ustamız L üç fazından almış, buradan kuru kontaklara, rölenin kuru kontaklarına uç vermiş. Ve bizim bu ucumuzdan gelen arkadaşlar fazı açtığımız zaman, yani bunu açtığımız zaman bu uca faz geliyor ya, bu uca faz gelince direkt geliyor buradan buraya geliyor. Bir taraftan da kapağı tutuyorum, bir taraftan video çekmeye çalışıyorum. Zor oluyor benim için ama buraya faz geliyor. Buradan üç numaralı kontak arkadaşlar yapışık kaldığı için, yapışık kaldığı için buradaki üçüncü kademeyi çekili halde bırakıyor. Mesela onun testini de nasıl yaparız? Hemen onu bir sökeyim. Bakın bu bizim üçüncü kadememiz. Gördünüz mü? Aslında şuradan aldığı fazla, aha, buradan aldığı fazla tetik yiyor bu. İşte gördüğünüz gibi buradan aldığı fazla tetik yiyor. Yani o da bu kademeye denk geliyor arkadaşlar. Aslında röle kapalı. İşte bu size bir arıza. Hani normal ölçümünü yaptım. Rölenin tamamını kapattım. Kapalıyken buradan herhangi bir çıkış göremiyorum. Neden göremiyorum? Çünkü röle çekmiyor. Bizlerin, panocuların, elektrikçilerin gözleri dört, beş, altı açık olacak arkadaşlar. Tecrübelenmek zorundasınız. Yaptığınız işi güzel yapmak zorundasınız. Olayları çok boyutlu düşünmek zorundasınız. Ne yapacağız şimdi? Benim burada e, kademelerimin hepsini kullanmıyorum. Kaç tane kademe kullanılmış? Diyelim ki on iki tane kademe. Burada benim kaç kademem var? on sekiz kademem var. O üçüncü kademeyi alacağım. Boş olan bir kademeye takacağım. Kad-, e, ve yeni bir kademe tanımlaması yapacağım. Dolayısıyla o kademeyi ben kurtarmış olacağım. Şimdi yapışık kontaktöre de bakacağım. Onu kurtarabilirsem, şu an burada onarabilirsem onaracağım. Onaramazsam da mecburen o kontaktörü değiştireceğim. Eğer e, kontaktörü değiştirmek zorunda kalacaksam fabrikaya gidip gelmek zorundayım. Ne yapacağım? Yapmam gerekiyor. Benim o kademeyi röle üzerinden iptal etmem gerekiyor. Aksi takdirde Röle üzerinden iptal edeceğim ve sigortasını kapatacağım. Çünkü ne yapacak? Röle ihtiyacı olduğunda o kademeyi çekmeye çalışacak. Çekecek ama bu defa da oradan bir güç alamayacak. Bu defa kafası karışacak. Dolayısıyla kombine düşünmek zorundasınız. Arkadaşlar bu tür videoların daha fazla kişiye ulaşabilmesi adına videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar.